Evet, Soma'dan H ikisi ile Erbil abinin yanındayız. Abi nasıl gidiyor?
İyi, süper. Nasıl olsun?
İyi, süper gidiyor.
Evet.
Abi motosikletin şu anda Türkiye'de binici olarak bir sende var değil mi? Yani bildiğim kadarıyla.
Bir iki kişi de daha var.
Bir iki kişi de daha var.
Hmm.
Abi ilk alanlardan birisin.
Hmm.
Yola göre çok hızlı bir motosiklet. Ne söylemek istersin?
Evet. Ya,
Ne söyleyeyim? <laughs> Değil mi? Ne söylenir bu?
e, ya, bu söylenecek bir şey yok yani. Yaşayacağım.
Yaşayacak.
Yaşamadan anlayamazsın ya.
Değil mi abi? Abi bunu alırken sen nelere dikkat ettin?
Evet.
Nasıl aldın? Neden aldın?
Teknolojisi çok üst seviye teknolojisi var.
Teknoloji.
Onların hepsine dikkat ettim. Bir de e, özel olması, özel üretilmesi falan. O yüzden onlara yok tek e, ha, şu an öyle olabilir ama hiç öyle bir niyetim de yoktu ama.
Tek sende olması Ege bölgesi. Yani Ege bölgesinde. Öyle niyetin yok.
<laughs>
Abi peki buradan motosiklete bak, yani şu anda Türkiye'nin en hızlı motosikletlerinden birini kullanıyorsun ve e, dikkatli olman gerçekten gerekiyor.
Evet.
Şimdi sana şöyle bir şey sormak istiyorum.
Hiç şakası yok.
Evet, şakası yok. Motosiklet binenlere veya da motosiklet kullanıcılarına ne söylemek istersin?
Korumasız binmesinler, kasksız binmesinler.
Değil mi? Kask ve koruma.
Hiç hata affetmiyor.
Evet, motosiklet affetmiyor diyorsun.
Kesinlikle. Yani motorculuğun büyüğü küçüğü değil.
Abi
Yani e, ister dünyanın en hızlısına bin, ister en yavaşına bin. altmış kilometre süratle düştüğün zaman iç kanamadan gidiyorsun.
evet, doğru söylüyorsun abi.
Yani.
Motorun çok güzel. Allah kaza bela vermesin.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Allah nazarlardan saklasın abi.
Amin, amin. Daha da güzel olacak.
Çok teşekkür ederim.
Modifiye işlemine başlıyorum.
Başlıyorsun.
Şu an motor, şu an iki yüz otuz beygir civarında motor ve on üç on dört tane kısıtlaması var.
Neler yapacaksın?
Şimdi yazılımlarını falan hepsini aldık. Egzozlarını falan aldık. iki yüz yetmiş beygire çıkaracağız. üç yüz doksanda göreceğiz herhalde yollarda.
üç yüz doksanı göreceğim diyorsun. Artık abi yerden gitmezsin. Uç
Yok, ekstra kanat takacağız.
kanat <laughs> takarak motora yukarıdan gelsin. Radarda sana sorarlar. Seni yukarıdan bekliyorduk ama aşağıdan geldin diye.
Radar görebilecek mi beni?
E, o da <laughs> onu da doğru söylüyorsun.
O yüzden öyle bir sorma şansları yok.
Evet abi, Allah kaza bela vermesin.
Emniyet teşkilatına, <laughs> trafik polislerine beni görmeyin.
<laughs>
<laughs> Zaten göremeyeceğiz. <laughs>
Abi Allah kaza bela vermesin. <laughs> Ya tekerin, aynen tekerine taş değmesin abi.
Gırgır bir röportaj oldu ama.
Çok teşekkür ederim.
Yani sağ olasın.
Bir fotoğraf çekilebilir miyim?
İstediğin kadar.
Çok teşekkür ederim abi.